On ikinci Bölüm. İlk Homurtu. Biraz sonra Belzebab şöyle konuşmaya başladı. Hoşuna giden şu gezegendeki üç beyinli varlıkların psişelerinin garipliğini anlamaya başlayabilmen için faydalı olabilecek, belirttiğim lanetlemelerle ilgili bir hikaye hatırladım. Ve dahası bu hikaye sana güven ve bu acayip dünyevi varlıklar onlara nasıl hakaret ettiğini öğrenecek ve seni lanetleyecek olsalar dahi belki de senin başına bu kadar da kötü bir şeyin gelmeyeceği konusunda umut verebilir. Sana anlatacağım hikaye oradaki üç beyinli varlıklar arasında yakınlarda oldu ve aşağıdaki olaylardan ortaya çıktı. Bu büyük topluluklardan birinde barışçı bir şekilde mesleği orada oradaki adıyla yazarlık olan sıradan bir varlık vardı. Burada bilmelisin ki çok eski zamanlarda arada sırada hala kendi icat edip tamamen kendi başına bir şeyler yazan bu meslekten varlıklara rastlanabilirdi. Fakat bu daha sonraki devirlerde oradaki varlıklar, özellikle günümüzdekiler arasındaki yazarlar, daha önce var olan kitaplardan her çeşit fikri alıp yeni bir kitap yapmak üzere bir araya getirenlerden ibaretti. Ve bunlar kendilerine çok uzak atalarından ulaşmış kitapları tercih etmektedirler. Oradaki günümüz yazarları tarafından yazılan kitapların hepsi bir arada alındığında, bütün diğer üç beyinli varlıkların akıllarının, akıllarının gitgide saygıdeğer Molla Nasreddin'in dediği gibi baştan aşağı saçmalık olmasının başlıca nedeni olduklarını belirtmek gereklidir. Ve işte oğlum, hakkında konuşmaya başladığım günümüz yazarı da oradaki diğerleri gibi kendince özelliği olmayan bir yazardı. Bir keresinde bir kitabı bitirdikten sonra şimdi ne yazacağını düşünmeye başladı ve bu düşünceyle oradaki bütün yazarların sahip olmak zorunda olduğu kütüphanesindeki kitaplardan yeni bir fikir almaya karar verdi.
Bakarken İncil adlı bir kitap eline geçti. İncil'ler Matta, Markos, Luka ve Yuhanna adlı belli kişilerin sonsuzluğumuzun o gezegene bir elçisi olan İsa Mesih hakkında yazdıkları bir kitaba orada verilen addır. Bu kitap orada sözde bu elçinin belirttiklerine uygun olarak var olan üç merkezli varlıklar arasında elden ele dolaşmaktadır. Bu kitap bu yazarın eline düşünce aklına hemen şu fikir geldi. Neden ben de bir İncil yazmayayım? Çok değişik ihtiyaçlarım nedeniyle yapmak zorunda olduğum araştırmalarımdan onun bu şekilde düşündüğü ortaya çıktı. Onun şu şekilde düşündüğü ortaya çıktı. Ben şu Matta, Markos, Luka ve Yuhanna barbarlarından daha mı kötüyüm? En azından onların hiç olmadığı kadar kültürlüyüm ve zamanımın insanları için çok daha iyi bir İncil yazabilirim. Ve kesinlikle bir İncil yazmak şarttır. Çünkü İngiliz ve Amerikalı denen günümüz insanlarının bu kitaba büyük zaafları var ve pound ve dolarlarının değeri de şu aralar hiç fena değil. Söyler söylemez de yaptı ve o günden itibaren yeni İncil'inde ukalalık taslayıp durdu. Fakat ancak bitirip yayıncıya verdiğinde bu İncil'le bağlantılı olaylar başladı. Başka zaman olsa belki hiçbir şey olmayacak ve bu yeni İncil'de onun gibi gerçekler ve onun gibi gerçekler açıklayan birçok diğer kitap gibi kitap kurtlarının kitaplıklarındaki yerlerine kaldırılacaktı. Fakat bu yazarın şansına ya da şanssızlığına içinde yaşadığı büyük toplulukta bazı güç sahibi varlıkların rulet ve bakara denen şeylerde talihleri kötü gidiyor ve bundan dolayı topluluklarının sıradan varlıklarından para dedikleri şeyi talep, talep ediyorlardı.
Ve bu aşırı para isteği yüzünden o topluluğun sıradan varlıkları sonunda çoğu zaman içinde bulundukları uyuşukluktan uyanıp aldırış etmeye başladılar. Bunu gören hazırlıksız güç sahibi varlıklar dehşete düşüp karşılık olarak önlemler aldılar. Ve aldıkları önlemler arasında kendi vatanlarında yeni ortaya çıkan ve topluluklarının sıradan varlıklarını kış uykularından alıkoyacak her şeyi gezegenlerinin yüzünden anında yok etmek de vardı. Ve aldıkları önlemler arasında kendi vatanlarında yeni ortaya çıkan ve topluluklarının sıradan varlıklarını kış uykularından alıkoyacak her şeyi gezegenlerinin yüzünden anında yok etmek de vardı. Ve tam bu sırada bu yazarın belirtilen İncil'i çıktı. Bu yeni İncil'in içeriğinde, içeriğinde de güç sahibi varlıklar kendi anlayışlarına göre topluluklarının sıradan varlıklarını kış uykusuna yatmaktan alıkoyacak şeyi buldular. Ve böylece hem yazar hem de onun İncil'inden anında kurtulmayı kararlaştırdılar. Çünkü artık kendi işlerine bakmayan bu yerli sonradan görmelerden kurtulmada epeyce uzman olmuşlardı. Fakat bazı sebeplerden bu yazara bu şekilde davranamıyorlardı ve bundan dolayı heyecanlanıp ne yapmaları gerektiği konusunda mırın kırın etmeye başladılar. Bazıları onu basitçe bir sürü fare ve bitin yetiştiği yere kapatmayı teklif etti. Bazıları onu Timbuktu'ya göndermeyi önerdi. Fakat sonunda İncil'i ile birlikte bu yazarı alenen ve kurallara titizlikle uyarak ve dahası onlara nasıl hakaret ettiğini duysalar seni de lanetleyecekleri aynı lanetle lanetlemeye karar verdiler. Ve işte oğlum, bu olayda bu garip gezegenin günümüzde yaşayan üç beyinli varlıklarının psişesi ortaya çık- çıkmaktadır ki bu yazar ve İncil'i alenen bu lanetle lanetlendikten sonra sonuç onun için saygıdeğer Molla Nesreddin'in bir zamanlar dediği gibi güllük gülistanlık oldu. Olan şuydu.
O topluluğun sıradan varlıkları, güç sahibi varlıklar tarafından bu yazar hakkında koparılan yaygarayı duyunca onunla ilgilenmeye başladılar ve arzuyla sadece bu İncil'ini değil, daha önce yazmış olduğu bütün kitapları alıp okudular. Bunun üzerine bu garip gezegende yaşayan üç merkezli varlıklarda genellikle olduğu gibi belirtilen topluluktaki varlıkların bütün diğer merakları söndü ve sadece bu yazarı konuşup düşünür oldular. Yine olağan şekilde bazıları onu göklere çıkarırken diğerleri onu suçladılar. Ve bu tartışma ve konuşmaların sonucu olarak onunla ilgilenenlerin sayısı sadece kendi topluluğunun varlıkları arasında değil, diğer toplulukların varlıkları arasında da arttı. Ve bu da bu topluluğun bazı güç sahibi varlıklarının genellikle cepleri para dolu olarak sırları gelince, sıraları gelince rulet ve bakaranın sürdüğü diğer topluluklara gidip beraberlerinde bu yazarla ilgili tartışmaları da götürerek diğer topluluktaki diğer topluluklardaki varlıkları da yavaş yavaş bu işe bulaştırmaları sebebiyle oldu. Kısacası psişelerinin bu acayipliği sayesinde giderek İncil'inin çoktan unutulduğu günümüzde bile bu yazarın ismi neredeyse her yerde mükemmel bir yazar olarak bilinmeye başlandı. Şimdi her yazdığını hepsi tutup itiraz kabul etmez gerçek saymaktadırlar. Şimdi her yazdığını hepsi tutup itiraz et, itiraz kabul etmez gerçek saymaktadırlar. Bugün herkes onun yazılarına eski Kalki, Kalkiyalıların kutsal kahinelerinin kehanetlerini dinledikleri gibi saygıyla bakmaktadır. Belirtmek ilginç olur ki şu anda oradaki herhangi bir varlığa bu yazar hakkında bir soru sorarsan onu tanır ve tabii ki ondan olağanüstü bir varlık olarak söz eder.
Fakat onun ne yazdığını soracak olursan, tabi gerçeği itiraf ederlerse çoğunun onun kitaplarından birini dahi okumadığı ortaya çıkar. Yine de onun hakkında konuşur, tartışır ve tabii ki ipe sapa gelmez bir şekilde onun olağanüstü zekaya sahip bir varlık olduğunda ve hayret verici bir şekilde dünya gezegeninde yaşayan varlıkların psişesini tanıdığında ısrar ederler.